Evet sevgili zıpkıncı dostlarım, yanımda Kenan kardeşim var. <laughs> Kenancığım selamlar.
Merhabalar. Merhabalar.
Arkadaşlar Kenan dostuma çok güzel bir seksen ikilik tek lastikli Diverman kombinasyonu yaptık. Şu şekilde görüyorsunuz, otuzluk makara, ufak otuzluk makara, kırmızı bir elcik. Çok harika bir tek lastik. Diver Master Elite ayarladık. Kendisi bana bir sürpriz yaptı arkadaşlar. Şöyle spontane hemen çekiyorum. Böyle bir tişört getirmiş.
Airbrush çalışması abi.
Kendisi yapmış.
Yani
Kenancığım gerçekten harika olmuş. Zıpkıncı Uğur bam bam.
sen de hoşuna gider diye düşündüm.
Görüyorsunuz arkadaşlar, akşama ham ham harika bir tişört olmuş. Abi dedi dalışa giderken giyersin, benden sana bir hediye olsun. Arkadaşlar Kenan'a huzurunuzda teşekkür ediyorum. Kenancığım çok teşekkürler.
Rica ederim abi, ne demek. Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kenancığım bir şey diyor musun?
Ha, e, balıkla ve tişörtle çekimlerini bekliyoruz abi.
İnşallah, inşallah arkadaşlar.
<laughs> Bizi güldürürsün umarım. Daha çok.
İnşallah. İnşallah beraber, hep beraber güzel avlarda güleriz.
İnşallah.
Beraber kahkahalar atarız arkadaşlar.
Bir de bir de bize e, şey vurdurursan abi. Neydi o?
Ceylan mı?
Ceylan <laughs> vurdurursan süper olur.
<laughs> Kenan sana ceylan vurdururum ama vuramazsan engellerim yani, onu söyleyeyim.
Tamam. Kabul.
<laughs> Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bam bam akşama ham ham.